Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Shadow Fight 2 bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight 2 ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde sizlerle beraber Gölgeler Kapısı'nda iblislerle bir kez daha mücadele etmiş. Her ne kadar birazcık uğraştırmış olsalar da biraz uğraşın, çabanın ardından Gölgeler Kapısı'ndaki iblisleri de püskürtmeyi başarmıştık. Ardından da kapıları tam kapatacakken aha da bu puşt evladı, aha bu şerefsiz May'i kapıların içine sokmasıyla beraber May maalesef ki Gölgeler Kapısı'nda mahsur kalmıştı. Bunu düzeltmenin tek yolu da Gölgeler Kapısı'nı tekrardan açmak. Gölgeler Kapısı'nı da tekrardan açabilmek için de iblisleri tek tek tekrardan ziyaret edip onların mühürlerini kırmamız gerekiyor. Bu bölümde sizlerle beraber oyunu birinci bölümde tekrardan dönmüş bir şekilde turnuvalar hayatta kalmaya ardından Lynx'i korumalarıyla beraber Lynx'i alt edecek ve yolumuza devam ediyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight 2 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, bütün ekipmanları zaten aldım. Hepsini birer kere de yükseltmeye bıraktım zaten. Hayatta kalmada da sadece kask, zırh alarak 6. rounda kadar gelmeyi başardım. Zaten hayatta kalmalar artık 6 rounddan oluşuyor. Şuradan ben direkt tutunma modu olacak şekilde Maymun'la mücadelemize başlayalım. Bu arada silahta 37. seviye silahla tek denemede 5. Biraz zorlamamla beraber 6. rounda kadar gelmeyi başardım. Hani o kadar da zor değildi para kasmak. Açıkçası gayet kolaydı, basit bir şekilde para kastım. Ve ekipmanları zaten dediğim gibi yükseltmeyi de bıraktım. Yani kelimenin tam manasıyla bu bölümde dahil olmak üzere önümüzdeki 5 bölümle beraber 6 bölüm rakiplerin içinden kelimenin tam manasıyla geçiyor olacağız. İçlerinden geçeceğiz. Öyle böyle değil. Al bakalım maymun. Yat aşağı olması gereken. Turnuvalarda ağırlıklı olarak para biriktirecek. Yükseltmeleri yapacak. Ardından da dediğim gibi korumalarla beraber şeyleri de alt ediyor olacağız. İblisleri de alt ediyor olacağız. Evet, ikinci seviye yükseltmeleri şu anda yapabiliyoruz. Ben direkt zırhı yükselteyim. Zaten ben donk sopaları kullanmakta iyi olduğum için herhangi bir problem yaşamayacağım. Hızlı hızlı dövüşlerimizi yapacağız. Bundan sonraki bölümlerde meydan okuma da dahil olacak. Video süresinde ona göre ayarlarım zaten. Ve tabii ki de sarı iki bölümün gelmesini istiyorsanız 150 beğeni, 25.000 ay puanı ve 1000 izlenme politikamız tam gaz. Yürürlükte tam gaz devam etmekte. Haberiniz olsun. YouTube algoritması böyle çalışıyor arkadaşlar. Yoksa ben de isterim hani her gün yeni bölüm çekmeyi ama Destekleriniz fazlasıyla önemli ve eski popüler videoların da önüne geçebilmesi için özellikle yeni attığım videolar ekstradan değerli. İlk bir gün, ilk bir saat bunlar aşırı derecede önemli arkadaşlar. O sebeple eğer ki videolara beğeni, hype puanı, yorum atarsanız gerçekten çok ama çok fark ediyor. Hani haberiniz olsun. Tamam, zorluk zor, devam. Devam ki abi. Yani zaten bu dövüşü de kazanmamızla beraber ikinci seviye zırh yükseltmesini de yapmış olacağız. Para da biriktiyse zaten kaskla silahı da basarız. Kardeş hayırdır, biraz agresif bir tutum sergilemiyor musun acaba? Sana da öyle gelmiyor mu Vulture? Hı? Ha Vulture? Biraz abarttın sanki ha? Şöyle böyle bir tık. Bir tık abarttın gibi. Aynen. Yatıyorsun yere. Kalkmıyorsun bir daha ya. Evet, ikinci round. Next. Gel bakalım abi. Gel bakalım. Hoppa, yattın yere. Şunu da yedin. Ağrından da aa. Aa. Olmadı ki bu. O zaman zınk. Ağrından da bu. Birincisini yemediysen ikincisini yersin. HoffAdaM sözleri. Evet. Güzel. 3K paraya ulaştık bile zaten hızlı bir şekilde. O zaman ikinci yükseltmeyi de yapalım. Kask içinde 1500 istiyor. Aa, bu arada bir dakika daha varmış zırh için. O zaman zordan devam edelim ya. Aha da Iron, aha da çakmamız geldi. Bizim gölge olmayan dövmeli versiyonumuz. Bu arada hakikaten saçtır, bandanadır, vücuttur falan direkt olarak aynısı lan. Harbiden aynı. Bilmiyorum, bunu benden başka fark edenler illaki olmuştur. Ama fark etmeyenler bizim rakip versiyonumuz diyebiliriz. Zaten böyle birkaç tane gönderme var oyun içerisinde. Özellikle de Titan bölümünde bunu sık sık göreceğiz. İşte bizim alternatif versiyonlarımızı göreceğiz. Vesaire vesaire, öyle öyle şeyler. Evet, iyi dayandı bu arada. Hakikaten demir. Hakikaten demir yani. Kolay kırılmaz ama paslata paslata, paslaya paslaya eninde sonunda o demir bükülür. Kıramazsan bile bükersin. Ondan sonra parçalarını ayırırsın. Tam da olması gerektiği gibi. İyi dayandın ama yine iyi dayandın. Fazla blokladın. Ama yine rahat bir şekilde içinden geçtiğimiz gerçeğini değiştirmiyor bu. Evet, 1.5K da buradan almamızla beraber zırhı yükselttik mantığı. Aynen zırhı. Zırhı bu arada. Zırhı ikinci seviyeye yaptık. O zaman tam gaz dövüşlerimize devam ediyoruz. Biraz da bir tık böyle bir tansiyonu düşürelim abi. Ekipmanlar güçlendikten sonra zaten yine basarız. Mesele yok.
Yani o silahın özellikle gelişmesi bizim için çok önemli şu anda. Nice. Güzel hasarlar. Tatlı vuruşlar. Oh be ya. Perfect atacaktım ya. O zaman donk. Sen kim köpek bir de utanmadan yatarak tekme atıp da perfect'imi bozuyorsun ha? Ha? Öyle bıçak yalamayla olacak işler değil bunlar. Shadow Şeys'te karşımıza çıkıyorsun zaten. Aa bak sürekli kaçıyorlar ya büyüden. Ya öldürmüyor büyü zaten ya. Fıslıyor böyle ya. Üflüyor ya. Üfleyen büyü mü olur? Neyse perfect dedi en azından. Perfect dediyse problem yok. Evet, hızlıca devam ediyoruz abi. Zorluk zor. Aha da Roach. Sopa vs sopa, evet. Düz sopa mı yoksa şekilli şukullu sopa mı? Aynı şeylerdeki gibi bu arada Osmanlı zamanında kullanılan sopalar var ya, bunların özel bir isimleri vardı. Bunlar hatta kudretli padişah bunlarla zırhları delebiliyordu hani. Bayağı böyle ağır bir silah aslında. Yani güçlü bir silah. Bildiğin yani kafasına vurduğun düşmanı direkt olarak kafasını yarıp öldürebiliyordu yani. Yani bunun özel bir ismi vardı. Tarihten anlayanlar, tarih videolarını izlemiş olanlar illaki biliyorlardır. Ben de zamanında biliyordum da. Karşıma çıkmıştı. Ama şu anı hatırlayamadım. İsim hafızam yok diye zaten defalarca kez söylemiştim. Kusura bakmayın sevgili tarihçiler özellikle. Tarih severler. Yorumlar kısmında yazarsanız, hatta tarihinden, ne iş yaptıklarından, etkilerinden de bahsederseniz ekstradan güzel olur. Böyle ayrıntılı bir açıklama vesaire olur. Silahı üçleyebiliriz. Evet. Yani evet. Yani why not? Neden olmasın ki? Kaskın daha bir dakikası var. Büyüyü basalım ya. Hani büyünün de hasarı birazcık artsın. Evet, kaldı iki turnuva dövüşü. Ardından da zaten hayatta kalmayı bitireceğiz. Hayatta kalmayı bitirdikten sonra da Lynx'i korumaları Lynx'le beraber olmak üzere hayatta kalma mantığında kendisini alt ediyor olacağız. İnşallah tek denemede tabii ki. Yani biraz daha yükseltsem aslında tutulma modunda keserim de. Uğraşmaya gerek var mı o kadar? Yani Shogun dövüşünde zaten o olayı bir kere denedik. Hezimete uğramıştık. Her ne kadar videoda pek de değişen bir şey olmamış olsa da, bayağı rahat kesmiş olsak da aynısını Shogun için söyleyemiyoruz maalesef. Ufak tefek travmalar. Ufak tefek travmalar. Neyse. O yüzden tutulma modunda <laughs> alt etmeye çalışmayacağım bilginizden. Son bir turnuva dövüşü. Zırha para yetiyor mu? Yetiyor lan bu arada aslında. Yapılabilir. Olur bu arada. Aslında olur. 2400 olursa ki oluyor zaten. Büyüyü de zaten 2'ye basıyoruz şu anda.
Yani 1 dakika 50 saniye var. Tamam, hadi bakalım. Aa, Seher abi geldi. Seher abi Hermit'in bulunduğu kasabadan lig düşmüş. O yüzden buralara düşmüş. Neden ama? <laughs> Senin burada ne işin var Seher abi? Seher abi. <laughs> Seher abi neden? Yani şaşırtıcı. Tamam, yatırdık yere. Büyüyü ikinci tur kullanırız. Zaten perfect attık, güzel. <laughs> Seher abi ne yapıyorsun burada? Adam lig düştü ya. İnanılmaz gerçekten ya. Adam lig düştü ya. O kadar böyle can sıkıcı bir durum ki. Üzüldüm kendisine. Ola la üzüldüm la. Ola la üzüldüm la. Harbi harbi üzüldüm ha. Ama harbiden neden lig düştüğü de bariz bir şekilde belli oluyor bence. Hiçbir şey yapamadı. <laughs> Bloklayarak kestik. Bu da başarıyı tetiklemek için bir adım daha. Evet. An itibariyle turnuva dövüşlerini tamamladık. Kaskı bastık. Büyü zaten basılıyor şu anda. Ya para kalsın ya. Para cebimizde kalsın. Biz hemen hayatta kalmaya geçelim. Bir hayatta kalalım bakalım nasıl kalacağız. Yani nasıl performans göstereceğiz anlamında. Ya zaten dediğin gibi sadece kask ve zırhı alarak 37. seviye silahlarla, yani gölgeler kapısında çarpıştığımız silahlarla ben 6. rounda kadar geldim. İlk denemede 5. rounda geldim. Yani ne kadar kolay olduğunu siz düşünün. Baksanıza abi. Sopalarla daha iyi oynuyorum. Ama hani önceki silahımızın kan tutkusu tılsımı vardı ya. Hasarı çok olmasa bile minimal de olsa yani bir hasar sağlıyordu. Ama artık ona da ihtiyacımız kalmadı. Bakalım kaç round üst üste perfect atacağız. Bu arada bloklayarak kazanırsak sayılmaz. Yine perfect'e dahil olacak. Bilginize. Böyle ufak tefek, ufak tefek çakallıklar. Because why not? Evet, 4 round üst üste perfect. Bayağı dominant bir şekilde şu anda hayatta kalmanın üstesinden geliyoruz. Hop. Gel. Yani perfect atacağım diye bu kadar zorluyorum bu arada, yoksa zorlamam. 6. rounda saklayacağım. Zort. Zort. <laughs> Ben saldırı yapacağını düşünmüştüm. Saldırı bile yapmadı garibim. Aa, sopa vs sopa. Gel bakayım. Az önceki espriyi bir daha yapmayacağım. Bakalım 6 round üst üste perfect gelecek mi? Çok merak ediyorum şu anda. Dediğim gibi sırf o yüzden kasıyorum. Yoksa var ya çok daha böyle rahat dövüşürüm. Ve 6 round üst üste perfect. <laughs> <laughs> Nice. Evet, 6 round üst üste. Bütün hayatta kalmayı hiç sıfır darbeyle geçmediğimi de söylettirmem artık. Evet, 6 round üst üste perfect. Ben böyle direkt savaşacağım ya ama 25 saniye var. Ve artık kaskında 1 dakika 40 saniyesi var. O zaman ben bir videoyu minik bir durdurayım. Bu yükseltmeler falan bir tamamlansın. Ardından da kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrardan videomuza devam ediyoruz. Yükseltmeler tamamlandı. Hatta ben hızımı alamayıp hayatta kalmayı bir de tutma modunda bitirmek istedim. 4. roundda tek bir darbe aldım. Onun dışında 5 round perfect'ti. Öyle söyleyeyim size. Bakalım bu yükseltmelerle geçebilecek miyiz? Ne yapıyorsun? Aklını mı yitirdin? Evet. Aşkımı kaybettim ve sen bana aklını mı yitirdin diyorsun. Bunun hesabını vereceksin oğlum. Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü olan aşkımı kaybettim diyorum. <laughs> 14 Şubat'ta aşkını kaybetmek nedir bilir misin sen? Bilmezsin tabii ki. Sen kim köpek? Ama ben perfect atacaktım. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi... Oh. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Aa. Hayırdır lan Shin? Hele Toy'a bak hele. Utanmadan bir de şok falan atıyor. Sen kimsin? Sen kimsin ya? Utanmadan şok atıyor bir de. Ya bakalım Tuğla, sen neler yapacaksın asıl? Senin gibi küçük bir şey beni nasıl yenebilir demiştin zamanda. Söylediğin sözleri unutmadım. Öcünü almaya geldim. Yani zaten yenmiştim bir de üstüne. Hoppala. Büyü müyü kurtarmayacak seni. Tık. Peki senin perfect yemen yok mu? Bence var. Ama yani yaptığın şerefsizlik ama. Al, yatırdım yere seni. Sen bana kritik, ben sana kritik. Ama benimki ultra mega kritik. Ne güzel perfect atacaktım ya. Aha, adi it iğne geldi. Ben bunun kadın olduğunu bile anlamıyordum başta hatta. Çok önceden. Yani bu erkek herhalde ya. Yani ses kadın sesi olmasa kadın olduğuna inanmayacağım. Karakterlerden bir tanesi. Al. Şerefsiz seni. Gıcık etmişti zamanında. Dokunmasına, adam akıllı vurmasına bile izin vermedim. Aham da hayalet. Aham da ghost. Casper geldi. Siyahi Casper falan. Neyse. Öyle espriler yapmayalım da şimdi. <laughs> Hey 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 falan. Bak sinirlendi ilk saldırıları. Oha, tamam tamam lan tamam. Sinirlendi. Hani gerçekten sinirlendi. Tamam abim, kızma abim. Tamam abim, büyüksün abim. Ah.
O maviden sinirlendi ha. Şşş. Lan hayırdır? Yat bakayım aşağı. Ana bu korumalara bir özgüven gelmiş. Bunlara bir şeyler olmuş ya. Gel bakalım hele züppe. Karizmatik züppe seni. Ve madem hani iblisler, yani iblislerin ve korumalara karşı, iblis ve korumalara karşı savaşıyoruz. O zaman niye normal hayatta kalma muamelesi görüyoruz ya? Yiyeceğimi sandınız değil mi? O zaman niye normal hayatta kalma muamelesi görüyoruz? Hani birazcık daha fazla can versen daha adil olmaz mıydı? Koskoca bir iblisle yarı canla çarpışacağım şimdi. Bakalım tek denemede geçebilecek miyiz? O çok önemli. Ama harbiden yarı can yani. Hatta %48 falan. Ama her şekilde iyi vuruyoruz. Oy, onu yeseydik bayılırdık bu arada. Öf. Ah. Ya eğilmedi karakter. Saymam. Saymam. Umurumda bile değil. Saymam. Saymam. Perfecto. Eğilmedi. Karakter eğilmedi. Yoksa perfect'ti. Umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Ben burada reklam da izlerim bu arada. Çünkü ben bu ödülü hak ettim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, hak edilmiş bir zafer ile beraber güzel bir şekilde reklam izleyerek taçlandırdık. Devam ediyoruz. Ah onun sesi. Titan'ın sesini hala kafamda duyuyorum. Uğraştığın gücün ne olduğunu anlamıyorsun. Hepimizi mahkum ettin. Ya bir git şuradan Allah rızası için Allah sen ya. Ya git şuradan Allah sen ya. Ya sabır ya Rabbim ya sabır ya. Allah Allah ya, çattık yemin ediyorum. Neyse, seviye 39'a ulaştık sevgili dostlar. Sıradaki bölümde aynı önceki bölümde, yani bu bölümde yaptığımız gibi turnuva, meydan okuma, hayatta kalma hepsini tamamlayacak tek seferde. Ardından da Hermit'in korumaları ve Hermit'i de alt ederek sonrasında Kasap, Wasp, Widow, Shogun diye zaten hızlısından ivme kaybetmeden freni patlamış tır gibi devam edeceğiz. Yeni bölümün daha hızlı gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz diyerekten. Dostlar, bu bölümlük benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni, videonun daha fazla öne çıkmasını istiyorsanız da hype puanı göndermeyi, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza abone etmesinden de başka önerilerimizden ve içeriklerimizden de dilerseniz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.